Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin. Bugün Fake Game'le birlikte ROBLOX'TA Fall Guys'ın kopyasını oynuyoruz. Yani kopyası değil ama resmen Fall Guys gibi olmuş. İsmi burada yazıyor. Rad Gold Royal. Yanımda Fake Game'den Yaman var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Bugün birlikte işte dediğim gibi Fall Guys'a çok benzeyen, hatta neredeyse Fall Guys olan bir oyun oynayacağız. Ama çok az kişi var. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Zaten birazdan göreceksiniz. 6 kişi olduk. Ya abi 6 kişiyle de abi oha 4 kişiyle oynayamayız. Ay 6 en azından 6. 4 mü? Lan 4 kişiyle oyuna girdik abi. Oyuna final verecek galiba. Final tur ya da 2 turluk maç mı ne? Abi 4 kişilik oyun, 4 kişi şey oldu resmen ya. Hangi map? Hayır bu olmasın abi, başlar başlamaz bunu verme. Şöyle gıcık map ver. Aa bak bu güzel olur. Bunu ver, bunu ver. Bu ne? Aa, bu ne? Ha, tamam tamam abi bu çok kolay. Yaman sen niye hiç konuşmuyorsun?
Ne bileyim?
Ne bileyim abi, neyse boş ver.
Ben mapleri inceliyorum.
Kanka başladı bu arada oyun, yani şimdi başlıyor. Koşun. Abi harbiden 4 kişiyle oynuyoruz.
Koşmaya başladım.
Abi 3 kişi kurtulabilir. Allah kahretmesin.
Aa beni yolladılar. Aa beni yolladı. Aa beni yolladı.
Abi çok zor. En sondayım ben ya. Dur dur dur. Abi zıplamıyor ki karakter.
Ya hayır kazanmayın işte.
Kanka karakter
Vallahi yollamayın.
Abi karakter zıplamıyor.
Oğlum 3 kişi kazanacak bunu. Umarım birincisi ben olurum.
Ben de. Ben öndeyim. Sanırsam ilk kazanan ben olacağım.
Aa oğlum bu ne? <laughs> Nasıl geçtim ben ya?
Arkadaşlar ben burada <laughs> yürüyerek geçtim. Allah bu ne lan? Allah. Ah.
Ya üf, düşüp düşüp duruyorum ya.
Buradan zıplaması çok zor. Arkadaşlar çıkıyoruz. Ya Fall Guys gibi olmuş ya oyun, çok eğlenceli. Ha, en sondayız inşallah.
Aa vuramadılar lan.
Oh! Abi son kısımda düştüm aşağıya.
Abi şu tokmaklı yere nasıl yapıyoruz ya?
Nasıl? Çok ileri zıplama mı?
Hayır tokmaklı kısım var ya böyle.
Ne?
Sana vurdum mu uçuruyorlar ya böyle hani.
Vurdum mu uçuruyor. Allah Allah. Ha tutma! Abi şu mouse'a bas. Oluyor.
Hayır tutmayın değil, şu Tokmaklı kısım var ya hani ilk başta.
Ha abi orayı işte iki kere space'e basarak geç.
Ha orayı öyle mi geçilecek işte?
Yani abi dur dur, hızlı ol.
Oo.
Kanka sakin ol, sakin. Tamam geç.
Hop.
Tamam arkadaşlar, Yaman daha bu oyunda yeni.
Hoppa.
Aferin.
Aa!
Oha, o sana nasıl çarptı? Abi sakin ol. Oyun çok kolay. Bak sadece ben bitirdim zaten. Diğerleri de senin gibi yapamadı. Ha, geç oradan. Zıpla. Abi iki kere space'e basarsan zaten şey oluyor. Zıpla.
<laughs>
Son kısımda düştü.
Gidemez.
Hadi zıpla.
Oha, pingim bayağı. Benim pingim bayağı.
Zıpla. Abi ben de ilk oynadığımda kötüydüm. Böyle Cem Demir'le oynuyorduk. Bayağı bir zordum. Ben hiç geçemiyordum böyle. Onlar geçiyordu. Ama onlar da iyi.
Hop.
Kanka geç geç. Abi final son kısma yaklaşıyorsun. Aferin, geç geç. Geç oradan da. Buradan da geç. Aferin.
Geçtim.
Tamam zıpla oradan. Zıpla. Abi burada iki kere space kullansan en iyisi olur. Yani hızlı gitmek için. Bu arada ben diğer oyuncuları Aha abi başkası bitiriyor şimdi. İkinci olacak. Sen de sonra bitireceksin. Oyun bitecek. Yeni map gelecek. Kanka. Abi gel gel, bir şey olmaz, çarpmayacak.
Hadi hadi.
Kanka o kadar şey yapmana gerek yok. Abi diğer adama bakayım ben. Nerede o? Ona göre sana...
Yarıdan geride mi?
Abi diğer adam daha başta. En başta. Abi şu adam da sana gıcıklık yapmaya çalışacak.
Çarpıyordu.
Seni tutacak orada galiba. Kanka. O şey sana çarptı, nasıl düşmedin lan?
Yapmadı oğlum.
Aa ben öyle gördüm de. Pardon o zaman. Abi geç oradan.
Hayır.
Oy!
Hayır.
<laughs> Abi burada normal yürü ya. Böyle durmana gerek yok. Çarpmıyor sana yani. Ben öyle yürüdüm geçtim.
Hayır.
Abi yürü.
Ya öyle mi?
Hiç durma durma durma. Durma.
Oha. Oha.
Bak.
Cidden çarpmıyor ya.
Ha şöyle. <laughs> Aa!
Hoppa. Hoppa.
Diğer adam yanlışlıkla düştü.
Oha.
<laughs> Gerizekalı aşağı atladı. Abi ikincisin. Bravo, tebrik ederim. Maç bitti. Diğer de girdi. Kanka birinci ben oldum. Yaman ikinci oldu. Şu diğer şeyde ikinci oldu. Oo, ikimiz varız.
Gel oğlum.
Demek ki final. Abi final maç.
VS atacağız oğlum.
Abi zor olmasın. Ne olur zor bir map olmasın.
Bu ne?
Ay Yaman hatırlıyorsun. <laughs> Hayır.
Evet hatırlıyorum. Abi hiç sorma.
Hayır. Hayır.
Gerçekten hatırlıyorum.
<laughs> Hayır ya, bu map mi? Arkadaşlar biz Yaman'la bu map'te bir türlü geçemiyoruz.
Bakalım.
Koş. Allah.
Bu benim ilk oynayışım galiba.
Kanka benim karakterim yürümedi lan az önce.
Evet, basılı tutunca yürümüyor.
Dur.
Hayır, geçemiyorum ya. Ben geçemiyorum burayı.
Allah. Abi ben oh ne oldu az önce? Dur dur, çok garip bir şey oldu abi. Oyunu bug'a soktum ha. Aslında bug'a değil de.
Aa, geç işte şuradan karakter. Sana uçtu ya.
Abi tam zamanında zıplayacaksın.
Oo. Oo. Ya zamanı ne ki bunun?
Abi çok iyi. Ben geçtim o kısmı.
Çok iyisin vallahi, çok iyisin. Ben geçemiyorum ki.
Kanka bu map'in ismi Gıcık Map o mu? Aşağı düştüm. Heh, dur.
Oh.
Abi.
Oh, geçtim.
Ah hayır.
Geçtim.
Aşağı düştüm. Abi sen geçtin mi? Ha selam.
Evet, yanındayım.
Hop. Allah abi oyun takıldı. Abi. Aa! <laughs> Yalan gördün mü beni?
See you later.
Hello. Aynen aynen. See you later.
Oo!
<laughs> Tamam. Ben şu aynen o kısımda geçtim. Oy kanka bu kısım zor. Abi şöyle.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum.
Allah Allah Allah. Hadi son şu kısım.
Ve burası hiç zor değil, hayır.
Dur dur. Allah'ın cezası kısım dur. Pardon ne diyorum ya ben.
Biraz zormuş. Biraz zormuş.
Kanka geçtim.
Yani
Galiba bitiriyorum. Abi bitiş noktasındayım.
İnşallah en sonunda düşer. İnşallah en son, inşallah düşersin. İnşallah.
Aynen abi kesin düşerdim. <laughs> I am win. 50 Desert bir oyunu bitirdi, tamam. Ben kazandım abi. Tamam. Back to lobby dedim. Sana tekrardan davet atıyorum.
Ben atacağım bu sefer.
İlk kim atarsa artık. Abi ben attım sana.
Abi benim oyun yüklenmedi ki. Böyle bir şey yok ya.
At.
Al tamam, geldim.
Abi yine de zaten aynı oyunu oynuyoruz yani. 3 kişiyle mi? Aa, tamam 5. 7. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. 7 başka kişi falan var mı? Oyun eğlenceli değil mi Yaman? Allah 5 oldu.
Evet.
6.
Gibi.
Ya ben çok sevdim bu oyunu.
Önceki round fena değildi ama
Abi o map gıcık ama.
değil.
Ya benim için o map gıcık. Şu dönen kısım gıcık aslında. Diğerleri zor değil. Abi 7 kişiydik 6 oldu ya. Kötü oldu bu ama olsun yine de iyi. Az önceki 4 kişidense. Tamam arkadaşlar giriyoruz. Games Artin 12 saniye falan filan. Abi bu olmasın, dur bu olmasın. Tamam bu olsun bu. Oley be. Oha bu olsun dedim bu oldu. <laughs> Çok iyi. Tamam map tanıtılıyor şimdi.
Ya yuvarlak mısın ya?
Arkadaşlar bu arada daha çok bu oyunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Yaman ne haber?
İyi sen.
Koş. Ben de iyi.
Tamam. Koşuyorum, merak etme. Uhu.
Hop geçelim şuradan. Şu şeylere çarpmamak önemli.
Çok kolay. Çok kolay. Easy.
Bir dakika lan. Buradan şuraya. Lan hayır.
Easy.
Ya abi çok kötü ya.
Easy. Aa, zor zor. Not easy. Not easy.
Çok zor, çok zor, çok zor.
Uhu.
Abi geç.
Uhu. Ne haber?
İyi bir dakika.
Uhu.
Şu oyun sesini kapatalım.
Uhu. Uhu. Geçtim orayı. Birinci yuvarlaktan geçtim.
Ay. Pervane geçtik. Aferin bana. Ay bir pervane daha mı?
Birinci pervaneyi ben geçtim. Uhu. İkinciyi de geçiyordum. İkinciyi de geçtim.
Dur dur. Ben de abi.
Evet. İkinci yuvarlakların hepsini geçtim. Sen de geçmişsin.
Aynen. Geçmeyeyim mi? <laughs> Abi çok stres oldum. Allah.
Ben de ellerim terledi abi.
Allah.
Ellerim terledi.
Abi abi abi. Oyun bug'a girdi az önce. Yani girmedi. Ben de her şeye bak diyorum. Dilime yapıştı şu kelime. Ay. Geç oh çok stres.
Uhu. Hayır. Hayır, düşme. Düşme karakter.
Abi iki kişi bitirdi. Vallahi üç kişilik yer var. Umarım o iki giren de biz oluruz.
Bu arada gıcık değilmiş ya.
Abi dur. Tamam. Geç şuradan. Aha. Hadi üçüncüyüm. Abi üçüncü. Sen de dördüncü oldun.
Dördüncüyüm.
Kanka oh. Var ya çok stres oldum. Diğer oyuncuyu izlemiyoruz. Abi diğer oyuncuyu izleyemiyoruz. Diğer oyuncu oyundan mı ayrıldı?
Yok, Pandotça diye biri var.
Aynen Pandokça var, diğeri yok.
Aa, galiba oyundan ayrıldı. Herkes kazanacak mecbur. Ya da zamanında yumurta gelen kazanmayacak.
Abi yok yok, sonuncusu son varan elenecek. Ya da elenmeyecek bilmiyorum.
Son kalan yok ki.
Evet izliyoruz. Dondu adam hep donuyor.
Adamın pingi çok yüksek abi.
Abi aynen yani.
O adam duvarın içinden geçti hile.
Oha! Oha! Duvarın içinden geçiyor.
What?
What? What?
What the <laughs>
What the heck? Abi adam yine dur dur dur. Kim birisi eleniyor mu? Hayır. Oh. Oh, bir dakika bu adam ha.
Blok yolladı.
Abi oyundan ayrıldı. Ayrıldı ne ya? Ayrıldı diyeceğime ayrıldı diyorum. Bu ne? Uy, güzel map lan. Ben bunu hiç oynamadım. Ama çok güzele benziyor.
Abi altından şey lav gelecek. O yüzden çabuk olmak.
Love mı? Sen nereden biliyorsun oğlum?
Oyun yazıyor.
Aa doğru lan.
<laughs>
Okumuyorum ben hiçbirini.
Uhu! Uhu!
Abi. Hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan biri. Yani en iyi Roblox oyunlarından biri. Yaman şu an arkanda yeşil birisi var. Galiba şu mavili sensin.
Mavili üstünde yıldırımlar var bir de. O benim.
Abi! Aa! Uy! Abi ben hileli miyim? Nasıl geçtim oradan?
Gördüm gördüm abi seni. Ama yuvarlanıyorum, gitmeyeyim. Gitmeyeyim.
Abi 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 dur. Klavyede ne biçim ses çıkarıyor ya? Ben bu klavyenin böyle ses çıkarmalarını çok seviyorum.
Oh geldim.
Abi zıpla. Ah, tamam.
Bu sefer 4 qualify olabilecek sırf.
Abi. Evet. Abi. Tamam burası en kolayı. Allah öyle dedim düşüyordum. Abi. Bitirdim.
Hoppa.
Oh. Bitti arkadaşlar bu da.
Bak bende az kaldı. Ben de bitirdim.
Ay Yaman da bitiriyor. Yaman da bitirdi.
Oh evet, eğlenceli oyunmuş. Sonunda eğlenceli olmaya başladı.
<laughs> Aynen. Aa, abi süre bitti galiba.
Tamam.
Bu iki kişi elendi mi?
Yok yok yok, bitmedi bitmedi. Bizim adam girdi.
Ama ben görmedim lan. Ne ara girdi? Abi o arkada değil miydi?
O gelsin. Ya. Abi güzel bir şey gelsin.
Abi bu çok eğlenceli. Oley be. Yes baby. Özellikle son kısım çok eğlenceli. Bu final.
Oo oradan kayacağız. Oradan kayacağız. Vay.
Hı hı.
Hadi.
Aa sen beni izleme. Ne yazmış oğlum lan adam chat'e? Oo kanka gittikçe zorlaşıyor. 3 kişi bitirecek. Geç geç geç.
Bu Pandoçi hile bence o bitirir.
Abi dur. Şu duvar açılsa. Abi. Abi.
Hiç durmadan gidiyorum abi. Hoppa hoppa.
Ben de. Abi hayır. Abi önümde de 3 kişi.
İki kişi öndeyiz biz. Biz önde iki kişiyiz abi.
Aynen abi biz bitiririz.
Yusuf bir şey vardı burada.
Biz kesin bitireceğiz. Diyorum. Abi hayır. Hayır aşağı düştüm. Hayır. Hayır ya. O sen de düştün.
Ben de bir ara düştüydüm ha. Ya oğlum ama burası imkansız ki.
Abi imkansız zor. Fall Guys'ta böyle değil ki bu. Baksana kimse...
Oğlum ne oluyor? Oğlum bu kadar uzun ve bu kadar kalın olmaması lazım ya.
Abi bu kadarını kimse beceremez. Hayır hile var abi.
Oğlum ben taktiği anladım ya. Çok şapşalmış.
Ya ne oldu?
Kenarlardan gideceksin oğlum.
Neresinde şapşız? Yapılmıyor abi, yapılmıyor.
Kenarlara git. Hayır, kenarlardan gideceksin oğlum. Olay o.
Yapıyorum en çok da öyle düşüyorum ben. Ama dur.
Kenarlardan git işte.
Abi ağzına tükürdüm, en başa attı. Sen bitirdin mi?
Hayır daha bitirmedim ama bitireceğim galiba. Sona çok yaklaştım.
Ya abi en kenarlara en çok geliyor ya. Ya çıldır.
Hayır en Oğlum sen bitirecekken geldi suratıma.
Of. Abi.
Hayır. Hayır.
Kanka
Abi beceremeyeceğiz ya.
bana geliyor dur. Bana gelme, bana gelme, bana gelme bak. Süper Metin TV'ye değme, tamam mı?
Abi bak kenardan gidiyorum ben, bana bir şey olmuyor.
Abi ben de kenardan gittim. Oluyormuş lan.
Evet bak ben sana dedim.
Yes abi. Dur son kısımdayım.
Ya oğlum suratıma düştü.
Ha!
Suratıma düşmeyin.
Ha burada. Tamam.
Oğlum suratıma düşüyor ya.
Abi ben de hep burada takılıyorum. Bir dakika. Zıplama yerinde takıldım. Yes abi abi bitiriyorum. Arkadaşlar son zıplayış. Yes yes. Videoda 17 dakika olmuş lan.
Oh tamam. Geçtim o yere. Geçtim o yere.
Kanka burası da zor yalnız. Kanka.
Ne? Burası nasıl hile abi?
Abi Space'e iki kere basarak zıplayacaksın.
Adam nereye getiriyor?
Space'e iki kere basarak zıplayacaksın.
Ya abi ama benimki kaymıyor ki doğru.
Abi Space'e iki kere basarak zıplayacaksın öyle.
Benimki doğru kaymıyor ha, kayıyor.
Space'e...
Ya oğlum gitmedi ki, gitmedi ki.
Abi biraz yakından şey yap. Heh böyle tamam. Ya böyle değil. O oldu lan.
Ah.
<laughs>
Ne? Ben mi kazandım? Ne oldu?
Dur lan, girmeden bitti maç. Sen
Oh, ben kazandım, ben kazandım.
şu ayarlar açılmış. Ay, en eğlencelisi. <laughs> Abi çok eğlenceli.
Nasıl ya? Ciddi misin?
Abi çok eğlenceli. Sen bu Fall Guys'ta vardı bu.
Güzel güzel güzel.
Oynamıştım bir ara ama çok kasmıştı.
Evet.
Benim bilgisayarımın sistem gereksinimleri yetmiyordu. Aha.
Ha, demek arkadan geliyorlar ha. Hoppa.
Ah, ah, hayır düştüm.
Ben kazandım.
Ay hemen kazandı.
Çok kolay oğlum.
<laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha çok bunun gelmesini istiyorsanız da like atmayı veya yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.